Herkese merhabalar. Yeni ve güzel bir video ile tekrar karşınızdayız. Bugünkü işlemlerimiz sırasıyla şu şekilde. Tezgah yenileme işlemi, ara fayans yenileme işlemi, duvar fayans yenileme işlemi ile karşınızdayız. Siz de evinizde hoşlanmadığınız renklere katlanmak zorunda değilsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey video açıklama kısmında iletişim bilgilerimiz mevcut. Buradan bize kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Ayrıca internet sitemizin linki de mevcut. Buradan ürünlere kolay bir şekilde ulaşıp siparişlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Sözü fazla uzatmadan iyi seyirler dileriz.
Evet, geldik çok güzel bir finalin sonuna. Ee, Sıdıka Hanım'la birlikteyiz. Öncelikle bizi nasıl keşfettiniz?
Ben sizi YouTube kanalından gördüm.
Evet.
Uzun zamandan beri <laughs> takip ediyordum ve yaptığınız işleri orada çok beğendim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de yaptırmak istiyordum ve yaptırmaya karar verdim.
Ee, oldukça bir kombinasyon sorunumuz vardı. Hem renklerde, tezgah olsun vesaire.
Evet.
Ee, şu anda çok güzel bir kombinasyon yakalamış olduk.
Evet. Evet.
Ee, yani genel olarak soracak olursak beklentinizi karşıladı mı? Hem kalite anlamında hem işçilik anlamında.
Evet, biz çok beğendik. Çok memnunuz yaptığınız işten.
Çok teşekkür ederiz.
Yani elinizden geldiğince en güzel şekilde yaptınız.
Hı? Siz de.
Gerçekten yani samimiyetimle söylüyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Çok memnun kaldık.
Siz de oldukça titizsiniz. Bunu da biliyorum.
<laughs> Evet, bütün gün başınızda durdum.
<laughs> Çünkü <laughs> epey e, konuşmuştuk da oradan da e, tahmin ediyordum.
Biraz sizi <laughs> bunalttım herhalde. Ama hiç, evet.
Ben e, rica ederim. Ben öncelikle şunu söyleyeyim. E, titiz müşteriyi severim. Hani çünkü bizim kalitemizi en iyi şekilde yansıtacak kişi sizlersiniz.
Evet.
E, yani memnun kaldıysanız ne mutlu bize.
Çok memnun kaldık.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bizi tercih ettiğiniz için. İyi günlerde kullanın. Umarım tekrar yeni yenilemelerde birlikte oluruz.
Çok, biz de çok teşekkür ederiz. Biz de çok memnun kaldık. İnşallah ileriki zamanlarda banyomuzu da <laughs> zeminimizi de yenilemeyi düşünüyoruz.
İleriki zamanlarda evet. <laughs> İnşallah, inşallah. Her zaman, ne zaman isterseniz her zaman yardımcı oluruz. Çok teşekkür ediyorum. İyi günlerde kullanın.
Biz çok teşekkür ederiz.